13. Bölüm. Son günlerde Thomas'ın belleğine bir başka biçimde daha girmişti Teresa. Bir sabah her zamanki gibi elinde süt şişesiyle eve döndüğünde Teresa'yı kapının eşiğinde kırmızı bir eşarba sardığı bir kargayı göğsüne bastırırken bulmuştu. Çingenelerin bebelerini tuttukları gibi. Hiç unutmayacaktı bu görüntüyü. Karganın kocaman yaslı gagasıyla Teresa'nın yüzü yan yana. Teresa kargayı yarı yarıya yere gömülmüş bulmuştu. Hani kazakların tutsaklarını yere gömdükleri gibi. Çocuklar yapmış dedi. Bunu söylerken sadece bir olguyu bildirmekten öteye gitti. Bu sözlerde insanlardan genel olarak duyulan tiksinti vardı. Thomas'a onun kısa süre önce söylediği bir şeyi hatırlattı bu sözler. Benden çocuk istemediğin için sana gönül borcu duymaya başlıyorum yavaş yavaş. Derken Thomas'a işinde ona musallat olan bir adamdan yakınmaya başladı. Adam boynundaki ucuz inci kolyeye yapışmış, bunu ancak işinin yanı sıra ona orospuluk yaparak satın alabileceğini söylemişti. Çok sarsılmıştı Teresa. Gereğinden çok diye düşündü Thomas. Son 2 yılda onu ne kadar az gördüğünü düşününce birden üzüldü. Ellerini ellerine alıp titremelerini önlemek için ne kadar az fırsatı olmuştu. Ertesi sabah işe giderken aklı Teresa'daydı. Cam silicilerini işe yollayan kadın özel bir müşterinin ısrarla onu istediğini söyledi. Thomas'ı hiç açmadı bu haber. Karşısına gene bir kadın çıkacağından korkuyordu. Teresa'dan başka bir şey düşünmediği için hiç mi hiç serüven havasında değildi. Kapı açıldığında bir oh çekti. Uzun boylu, hafifçe kamburu çıkık bir adam duruyordu karşısında. Adamın kocaman bir çenesi vardı ve sanki Thomas onu bir yerden hatırlıyordu. "Girin içeriye," dedi adam gülümseyerek Thomas'ı buyur etti. İçeride bir de genç adam vardı. Yüzü kıpkırmızıydı. Thomas'a bakıyor ve gülümsemeye çalışıyordu. "Sizleri tanıştırmama gerek yok herhalde," dedi adam. "Hayır yok," dedi Thomas ve gülümsemesine karşılık vermeden genç adama elini uzattı. Genç adam oğluydu. İri çeneli adam ancak o zaman tanıttı kendini. "Sizi bir yerden gözüm ısırıyor zaten," dedi Thomas. "Elbette şimdi anladım kim olduğunuzu, adınızı söyleyince." Küçük bir konferans masasına benzeyen masanın başına oturdular. Thomas karşısındaki iki adamın da kendi iradesi dışında yarattığı varlıklar olduğunu düşünüyordu. Daha genç olanını ilk karısından peydahlamak zorunda kalmıştı. Ötekisinin yüz çizgileri ise polis tarafından sorguya çekilirken biçim kazanmıştı. Aklından bu düşünceleri silip atmak için sordu. "Peki hangi pencereden başlamamı istiyorsunuz?" Her iki adam da kahkahalarla güldü. Olup bitenin pencerelerle bir ilgisi olmadığı ortadaydı. Pencere silmeye çağrılmamıştı. Onu bir tuzağa çekmişlerdi. Oğluyla bundan önce hiç yüz yüze konuşmamıştı. Onunla ilk defa el sıkışıyordu. Oğlunu yalnızca uzaktan gördüğü kadarıyla tanıyordu ve daha yakından tanımaya da hiç niyeti yoktu. Ona kalırsa oğlu hakkında ne kadar az şey bilirse o kadar iyiydi. Ve bu duygunun oğlu tarafından da paylaşıldığını umuyordu.
Editör Thomas'ın karşısına gelen duvarda asılı duran çerçevelenmiş büyük resmi parmağıyla göstererek "Güzel afiş değil mi?" dedi. Thomas o zaman çevresine bakındı. Duvarlarda ilginç resimler, çoğunlukla fotoğraf ve afişler asılıydı. Editörün gösterdiği resim gazetenin Ruslar tarafından 1969'da kapatılmasından önceki son sayılarından birinden alınmaydı. 1918 Rus İç Savaşı sıralarından kalma ünlü bir seferberlik afişinin taklidiydi bu. Dimdik durmuş bir asker, kasketinde kızıl yıldızı, gözlerinde son derece sert bir ifadeyle işaret parmağını afişi seyredene dikmiş ona bakıyordu. Rusların koyduğu özgün altyazı şuydu: Vatandaş, Kızıl Ordu'ya katıldın mı? Duvardaki afişte Rusça altyazı Çekçe bir altyazıyla değiştirilmişti. Vatandaş, 2000 kelimeyi imzaladın mı? Nefis bir şaka, 2000 kelime. 1968 Prag Baharı'nın ilk görkemli bildirisiydi. Komünist yönetimin radikal biçimde demokratikleştirilmesini talep ediyordu. Önce belli sayıda aydın tarafından imzalanmış, sonra başkaları çıkıp imzalamak istediklerini söylemişler, sonunda sayılamayacak kadar çok imza toplanmıştı. Kızıl Ordu ülkelerine girip de bir dizi politik temizlik harekatına giriştiğinde her vatandaşa sorulan sorulardan biri 2000 kelimeyi imzaladın mı oluyordu. İmzaladığını açıkça söyleyen herkes hemen işinden atılıyordu. Güzel bir afiş dedi Thomas, çok iyi hatırlıyorum. İnşallah Kızıl Ordu bize kulak kabartmıyordur dedi editör gülümseyerek. Sonra gülümsemeden sürdürdü sözünü. Şaka bir yana burada ben oturmuyorum. Burası bir arkadaşın. Polisin bizi dinleyip dinlemediğini kesin olarak bilemiyoruz. Sadece bir olasılık bu. Sizi kendi yerime çağırsaydım polis bizi kesinlikle dinliyor olurdu. Ardından gene şakacı bir tona büründü sesi. Ama gördüğüm kadarıyla saklayacak bir şeyiniz yok. Hem sonra düşünün, geleceğin Çek tarihçilerine ne büyük bir hizmet etmiş oluyoruz. Polis arşivlerinde Çek aydınlarının komple hayatları dosyalanmış durumda. Edebiyat tarihçilerinin söz gelimi bir Voltaire'in, Balzac'ın ya da Tolstoy'un cinsel hayatlarını ayrıntılı olarak yeniden kurmak için ne çabalar harcadıklarını biliyor musunuz? Çek yazarları ile ilgili böyle sorunlar olmayacak. Her şey banda alınmış olacak. En ufak iç çekişe kadar. Sonra duvardaki hayali mikrofona doğru dönerek sıtma görmemiş bir sesle "Beyler, bu gibi durumlarda adet olduğu üzere bu vesileyle işinizde başarılar diler ve size kendi adıma ve geleceğin tarihçileri adına teşekkür etmeyi borç bilirim" diye seslendi. Üçü birden keyifli kahkahalar attıktan sonra editör gazetenin nasıl yasaklandığını, afiş çizen sanatçının şu anda neler yapmakta olduğunu, öteki Çek ressam, düşünür ve yazarların başına neler geldiğini anlattı. Rus işgalinden sonra işlerinden atılmış cam silicisi, otopark bekçisi, gece bekçisi, kamu binalarında ateşçi ya da en iyi durumda genellikle torpille taksi şoförü olmuşlardı.
Editörün anlattıkları yeterince ilginç olmakla birlikte Thomas tüm dikkatini veremiyordu. Aklı oğlundaydı. Geçen 2 ay içinde ona bir iki defa sokakta rastladığını hatırlıyordu. Anlaşılan bu karşılaşmalar rastlantı değildi. Onu kovuşturmaya uğrayan editörün yanında bulacağı aklının ucundan bile geçmemişti gerçekten de. Thomas'ın ilk karısı bağnaz bir komünistti ve Thomas hiç düşünmeden oğlunun karısının etkisinde olacağını varsaymıştı. Oğlu hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Elbette suskunluğu bir yana bırakıp annesiyle ne tür bir ilişkisi olduğunu sorabilirdi. Ama üçüncü bir kişinin yanında ayıp olur diye korkuyordu. Sonunda editör sadede geldi. Gitgide daha çok sayıda kişinin kendi görüşlerini savunmaktan başka bir suç işlemedikleri halde hapse yollandıklarını söyledi. Ve şu sözlerle sonuçlandırdı konuşmasını. İşte biz de bir şeyler yapmaya karar verdik. Nedir yapmak istediğiniz diye sordu Thomas. Bu noktada oğlu aldı sözü. Oğlunun konuştuğunu ilk defa duyuyordu Thomas. Kekelediğini fark edince şaşırdı. Aldığımız bilgilere göre dedi, politik tutuklulara çok acımasızca davranılıyor. Birçoğunun durumu kötü. Biz de bir dilekçe yazıp en önemli Çek aydınlarına imzalatmaya karar verdik. Hala ağırlığı olanlara yani. Hayır, tam kekeleme değil de daha çok konuşmasının akışını yavaşlatan, istese de istemese de ağzından çıkan her sözcüğü vurgulayıp öne çıkmasına neden olan bir tutukluk. Bunun farkındaydı oğlu. Bu yüzden de doğal solgunluğuna az çok kavuşmuş olan yanakları yeniden kıpkırmızı kesildi. Kendi alanımda belli adaylar saptamak için çağırdınız beni buraya, öyle mi diye sordu Thomas. Hayır dedi editör gülerek. Öğüdünüzü istemiyoruz, imzanızı istiyoruz. İşte yeniden gururu okşanmıştı. Yeniden cerrah olarak unutulmadığı duygusunu kaplamıştı içini. İtiraz etmeye kalkıştı ama yalnızca alçak gönüllülük gereği. Durun bir dakika, sırf kıçıma tekmeyi bastılar diye nereden ünlü bir hekim oluyormuşum? Gazetemize yazdığın yazıyı unutmadık dedi editör Thomas'a gülümseyerek. Evet diye atıldı Thomas'ın oğlu babasının gözünden kaçabilecek bir şevkle. Politik tutuklularınıza nasıl yarar dokunacakmış imzamın anlamıyorum. Yönetim tarafından kara listeye alınmamış kişilere, en azından egemen güçlere sözü geçecek insanlara imzalatsanız daha iyi olmaz mı? Editör gülümsedi. Olur elbette. Thomas'ın oğlu da gülümsedi. Çok şeyin farkında olan birinin gülümsemesiydi bu. Olmasına olur da onlar dünyada imzalamazlar. Bu demek değildir ki onların yakasına yapışmıyoruz diye sürdürdü sözünü editör. Onların kızarıp bozararak zor durumda kalmalarına hiç aldıracak değiliz. Güldü. Öne sürdükleri özürleri bir duysanız akıl almaz şeyler. Thomas'ın oğlu da bu sözlere katıldığını belli edercesine güldü. Editör, tabii hepsi bizimle tamamen aynı düşüncede olduklarını söylemekle başlıyorlar işe diye sürdürdü sözünü. Yalnızca yaklaşım farklı olmalıymış, öyle söylüyorlar. Daha temkinli, daha aklı başında, daha dikkatli şeyler. İmzalamaktan korkuyorlar. Bir yandan da imzalamazlarsa gözümüzde beş paralık değeri kalmayacağını düşünerek kaygılanıyorlar.
Thomas'ın oğluyla editör yeniden bir ağızdan güldüler. Ardından editör Thomas'a üzerinde Cumhurbaşkanı'nı oldukça saygılı bir dille bütün politik tutuklulara af çıkarmaya çağıran bir metin bulunan kağıdı uzattı. Thomas hızla geçirdi bu düşünceyi kafasından. Politik tutuklulara af, öyle mi? Yönetim tarafından zor durumda bırakılmış insanlar Cumhurbaşkanından rica ettiler diye af çıkarılır mıydı hiç? Böyle bir dilekçe tek bir işe yarardı. Eğer politik tutuklular için bir af çıkması söz konusuysa bu girişimi baltalamak. Bunu düşünürken oğlu araya girdi. Önemli olan bu ülkede hala bir avuç cesur insan olduğunu göstermek. Bir de kimin nerede durduğunu göstermek. Sapı samandan ayırmak. Doğru doğru diye düşündü Thomas. Ama bunun politik tutuklularla ne ilgisi vardı? Ya af çağrısında bulunur insan ya da sapı samandan ayırır. İkisi aynı şey değildi. Kararsızsınız öyle değil mi diye sordu editör. Evet kararsızdı ama bunu söylemeye korkuyordu. Duvarda bir resim vardı, parmağını gözdağı verircesine onu uzatmış, Kızıl Ordu'ya katılmakta kararsız mısınız? Ya da 2000 kelimeyi hala imzalamadınız mı? Ya da sen de mi 2000 kelimeyi hala imzalamadın? Ya da yani af dilekçesini imzalamayacağını mı söylemek istiyorsun diyen bir asker. Asker ne derse desin hepsi birer gözdağıydı. Editör politik tutuklular için af çıkarılması gerektiği görüşüne katıldıkları halde af karşıtı binlerce neden ileri sürenler hakkında ne düşündüğünü anlatmayı yeni bitirmişti. Onun görüşüne göre bu nedenler sadece özürdü ve özürler korkaklıklarını perdelemeye yarıyordu. Ne diyebilirdi ki Thomas? Sonunda bir kahkaha atarak sessizliği bozdu ve duvardaki afişi göstererek "Şu asker tepemde durmuş, imzalayacak mısın, imzalamayacak mısın diye sorarken aklımı başıma toplayamıyorum" dedi. Üçü birden kahkahalarla güldü buna. "Tamam" dedi Thomas kahkahalar sona erdikten sonra. "Düşüneceğim. Birkaç gün sonra yeniden bir araya gelebilir miyiz?" "İstediğiniz zaman" dedi editör. "Ama ne yazık ki dilekçe bekleyemez. Yarın Cumhurbaşkanına vermeyi düşünüyoruz." Yarın mı? Thomas o an birden iri yarı şişman polisin kendisine iri çeneli uzun boylu editöre ele veren itirafnameyi uzatışını hatırladı. Herkes ondan kendi yazdığı kağıtları imzalamasını istiyordu. Zaten düşünülecek bir şey de yok dedi oğlu. Sözcükler saldırgan ama oğlanın onları söyleyiş biçimi yalvarır gibiydi neredeyse. O an birbirlerinin gözünün içine bakarlarken Thomas oğlanın dikkatini bir noktada toplamak üzere üst dudağının sol kenarını hafifçe havaya kaldırdığını fark etti. Tıraştan sonra aynaya bakarken kendi yüzünde gördüğü bir ifadeydi bu. Aynı şeyi başkasının yüzünde görmek onu irkiltti. Çocuklarının çocukları onlarla birlikte yaşayan ana babalar bu tip benzerliklere alışırlar. Onlara önemsiz gelir bu. Ya da belki durup düşünürlerse eğlenceli bulurlar. Oysa Thomas oğluyla hayatında ilk defa konuşuyordu. Kendi çarpık ağzıyla karşı karşıya oturmaya alışık değildi. Bir kolunuz kesilip başka birine dikildiğini düşünün. Sonra da o insanın karşınıza oturup o kolu suratınıza doğru sallayarak konuştuğunu düşünün. Kola hortlak görmüş gibi bakacaksınızdır. Sizin kendi sevgili kolunuz bile olsa o kolun size dokunması olasılığından dehşete düşersiniz.
Sen kovuşturmaya uğrayanların tarafında değil misin diye ekledi oğlu ve Thomas birdenbire şu oynadıkları sahnede söz konusu olanın politik tutuklulara çıkarılacak af olmadığını anladı. Söz konusu olan kendi oğluyla ilişkisiydi. İmzalarsa kaderleri birleşecek ve Thomas şöyle ya da böyle onunla dost olmak zorunda kalacaktı. Eğer imzalayamazsa ilişkileri eskiden olduğu gibi yeniden sıfır olacaktı. Ama bu kez kendi istediği için değil, korkaklığı yüzünden babasını suçlayacak olan oğlu istediği için. Mat olmaktan başka çıkar yol kalmadığı için pes eden bir satranç oyuncusunun konumundaydı. Dilekçeyi imzalasa da imzalamasa da fark etmiyordu. Ne kendi hayatında ne de politik tutukluların hayatında bir şey değişecekti. Verin şunu dedi ve uzatılan kağıdı aldı. 14. Bölüm. Editör Thomas'ın kararını ödüllendirmek istercesine "Oidipus hakkında yazdığınız çok iyi bir yazıydı" dedi. Oğlu ona dolma kalem uzatırken bazı düşünceler bomba etkisi yapar diye ekledi. Editörün sözleri hoşuna gitmişti ama oğlunun benzetmesi zorlama ve yersiz geldi. Ne yazık ki tek zayiat ben oldum dedi. O düşünceler sayesinde hastalarımı ameliyat edemiyorum bugün. Sözleri neredeyse soğuk düşmancaydı. Thomas'ın sesindeki tersliği yumuşatmak üzere özür dileyen bir sesle söze karıştı editör. Ama yazınızın kaç kişiye yardımı dokundu düşünsenize. Çocukluğundan beri Thomas insanlara yardım sözlerini sadece tek tek bir şeyle bağdaştırmıştı. Tıp. Bir makale insanlara nasıl yardım edebilirdi ki? Tüm hayatını Oidipus'a ilişkin ufacık bir düşünceye, hatta daha azına, yönetimin suratına haykırdığı bir tek ilkel hayıra indirgemeye çalışarak ne yaptıklarını, kendisine neyi yutturmaya çalıştıklarını sanıyordu bu ikisi. Dokundu ya da dokunmadı dedi. Ama cerrah olarak bir iki kişinin hayatını en azından kurtardığımı biliyorum. Bir sessizlik daha oldu. Thomas'ın oğlu bozdu sessizliği. Düşünceler de hayat kurtarabilir. Oğlanın yüzünde kendi ağzını seyrederken insanın kendi dudaklarının seyirdiğini görmesi ne kadar tuhaf diye düşündü Thomas. Yazdığın şeyin en iyi yanı neydi biliyor musun diye sözüne devam etti oğlan. Thomas onun konuşmak için ne büyük çaba harcadığını görebiliyordu. Uzlaşmayı reddetmen. Kesin kes bu iyidir, şu kötüdür diyebilmen. Bu artık kaybetmeye başladığımız bir özellik. Kendini suçlu hissetmek ne demektir? Bunu unuttuk kaç zamandır. Komünistler Stalin tarafından aldatıldıkları bahanesine sığınıyorlar. Katiller anaları tarafından sevilmedikleri bahanesine. Ve birden sen ortaya çıkıp özür mözür yok diyorsun. Kimse ruh ve vicdan olarak Oidipus'tan daha masum olamazdı. Ama gene de yaptığını anlayınca kalktı, kendi kendini cezalandırdı Oidipus. Thomas gözlerini zorla oğlunun ağzından çekti. Bütün dikkatini editöre vermeye çalıştı. Sinirlenmişti. İçinden onlarla tartışmak geliyordu. Ama bunların hepsi bir yanlış anlaşılma, o kadar. İyi ile kötü arasındaki sınır korkunç derece bulanık. Üstelik ben kimseyi cezalandırmak amacında da değildim. Ne yaptıklarını bilmeyen insanları cezalandırmak barbarca bir şey. Oidipus efsanesi güzel bir efsane ama onu böyle ele almak.
Daha söyleyecekti ama birden apartman dairesinin dinleniyor olabileceğini düşündü. Sözlerinin gelecek yüzyılların tarihçileri tarafından tekrarlanması gibi bir hırs peşinde değildi. Sadece polis tarafından tekrarlanmasından korkuyordu. Onların istediği de bu değil miydi zaten? Makalesini yalanlaması. Bu fırsatı onlara kendi ağzıyla vermek düşüncesi hiç hoşuna gitmiyordu. Üstelik şu ülkede herkesin her söylediğinin her an radyodan yayınlanabileceğini de biliyordu. Dilini tuttu. Düşüncenizi değiştirmenize yol açan nedir merak ediyorum dedi editör. Benim merak ettiğim asıl o makaleyi neden yazdım dedi Thomas ve o an hatırladı. Teresa sazdan bir sepete konup nehir aşağı yollanan bir çocuk gibi gelmiş yanaşmıştı yatağının kenarına. Evet, kitabı bu yüzden almıştı eline. Almış ve Romulus, Musa ve Oidipus hikayelerine bir kere daha geri dönmüştü. İşte Teresa şimdi gene Thomas'la birlikteydi. Thomas kırmızı beze sarılı kargayı göğsüne bastırırken gözünün önüne getirdi onu. Görüntüsü huzur verdi Thomas'a. Teresa'nın yaşadığını, onunla aynı kentte olduğunu, başka hiçbir şeyin önemi olmadığını söylemek ister gibi bir görüntü. Bu defa editör bozdu sessizliği. Anlıyorum, ben de hoşlanmam cezalandırma düşüncesinden ama diye ekledi gülümseyerek, kimseyi cezalandırmak değil amacımız. Cezanın sona ermesini istiyoruz biz. Biliyorum dedi Thomas. Birkaç saniye içinde büyük olasılıkla soylu ama mutlaka kesinlikle yararsız, çünkü politik tutuklulara hiçbir yararı olmayacaktı ve kendisine hiç de hoş gelmeyen, çünkü şu iki kişinin zorladığı koşullar altında olacaktı, bir şey yapacaktı. İmzalamak görevin diye ekledi oğlu neredeyse yalvarırcasına. Görev mi? Oğlu görevini mi hatırlatıyordu ona? Thomas'a söylenebilecek en kötü sözdü bu. Teresa'nın görüntüsü, kucağındaki kargayı tutuşu bir kere daha belirdi gözlerinin önünde. Sonra onun daha geçen gün bir gizli polis tarafından sıkıştırıldığı geldi aklına. Teresa'nın elleri de titremeye başlamıştı yeniden. Yaşlanmıştı. Thomas için bir tek o önemliydi artık. Teresa altı rastlantıdan doğan, baş cerrahın siyatiğinden tomurcuk verip açan, Thomas'ın bütün esmus zeyinlerinin ters yüzü olan Teresa. Thomas'ın tek üzerine titrediği şey oydu artık. İmzalayıp imzalamamayı bile düşünmek nedendi? Bütün kararların tek bir ölçütü vardı. Teresa'ya zararı dokunacak hiçbir şey yapmamak. Thomas politik tutukluları kurtaramazdı ama Teresa'yı mutlu edebilirdi. Bunu bile tam olarak başaramazdı ya. Ama dilekçeyi imzalarsa Teresa'nın gizli polis tarafından daha sık ziyaret edileceğinden emin olabilirdi. Yarı yarıya toprağa gömülmüş bir kargayı kurtarmak, Cumhurbaşkanı'na dilekçeler göndermekten çok daha önemli dedi. Söylediklerinin anlaşılmaz olduğunu biliyor ama böylesi daha hoşuna gidiyordu. Ani beklenmedik bir sarhoşluğa kapılmıştı. Karısına artık onu ve oğlunu görmek istemediğini olanca ciddiyetiyle söylerken kapıldığı gözü kara sarhoşluğun aynısıydı bu. Hekimlik kariyerinin sonu demek olan mektubu postaya atarken kapıldığı gözü kara sarhoşluktu. Yaptığı doğru muydu değil miydi bilmiyordu ama içinden geleni yapacağına emindi. Özür dilerim, imzalamayacağım dedi. 15. bölüm sayfa 238'de bırakıyoruz.